Evet arkadaşlar, şu anda saat sabahın altısı. Herkese günaydınlar. Şurası Mahsutgil'in Ağıl diyoruz. Hamza Kağan. Karşısı Güllüce. Şöyle bizim köye doğru bir çekim yapalım. Harika bir manzara. Tabii ki biraz da korkmadık değil sabah sabah. Yani ayı var diyorlar, kurt var diyorlar. Hatta dün gece bizim köye gelmiş. İnsaf halalar görmüşler, tatlının oradan çıkıyormuş. Hatta resmini çekmişler. O ayı korkusu bile inan ol engellemiyor beni. O dağların hasreti, o dağlardaki koyun yayma hatıraları, ekim biçme hatıraları, anıları beni bir an olsun alıkoymadı. Şu bizim köy arkadaşlar. Yedin yüzü. Çatalkaya karşıdaki büyük dağlar. Şu başı dumanlı dağlar, Girlevik dağları. Ah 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 ah. Vah vah, her taraf hatıra. Her taraf anı fışkırıyor. Her geçtiğim yerlerde eski çocukluk günlerim, çocukluk hayallerim. İnan ki bir film şeridi gibi gözlerimin önünden akıp geçiyor. Çok duygulanıyorum. Gerçekten hayatımız geçti bu köylerde. Az zamanımız geçmedi. Çok zorluklar gördük. Çok zorluklar yaşadık. Su yok, ekmek yok, aç karnına koyunların peşinden koştuyduk ama yine de mutluyduk. Yine de mutluyduk. Rahmetlik babamla geçirdiğim yıllar, tarla biçmeleri, o alıçların dibinde oturup annemi beklemek, azık getirmesini, yemek getirmesini beklemek apayrı bir duyguydu. Yani o yüzden çok duygusalım şu anda. Yani gözyaşlarımı tutamıyorum her gittiğim yerlerde. Evet, burası Kırkgöz arkadaşlar. Kırkgöz gerçekten çok güzel. Bu bizim Taşlıtepe diye geçiyor.
Şu dağın adını söylemedim. Şu dağ yine bizim köye ait Karamıklı Tepe ve Büyük Tepe. Evet, şöyle. Karşılar işte Hamzakan'ın oralar, Çörmüklen falan. Şöyle bir göstereyim. Çukurlar. Vay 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 vay. Şu karşısı Dilçiçek arkadaşlar. O kadar bir huzur var ki. Sessizlik, rüzgarın sesi ve kuşların sesi. Başka hiçbir ses yok. Yani biraz da ürpertiyor diyebilirim. Yani bir hayvan çıksa önüne, inan ki yapacağın hiçbir şey yok. Sadece hayvanla selamlaşıp yoluna devam edeceksin. Başka yapacağın bir şey yok. İnsan yok, in yok, cin yok. O kadar sessiz ki her taraf. Huzur. Huzur. Evet. Eşimle yürüyüşe çıktık. Günaydın diyebilirsin hayatım. Evet. Gerçekten huzur. Evet. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum.